Dünyanın malını depolamak isteyen fiziki olarak ve bu malı da dünyaya satmak isteyen bir şirketten bahsediyoruz. Motto bu. O zaman şöyle bir şey var. Dünyanın malını depolamak istiyorsa ve dünyaya da bu ürünü sattırmak istiyorsa biz Türkiye'den bu işi yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Hele ki pandemiden sonra Çin'in, pandemi sonrası Çin'le alakalı da meseleler var. Çok ciddi, gümrükle ilgili özellikle. Şu an Türkiye'deki, ben kendi şehrim için söyleyeyim, Bursa için. Şu an Bursa'daki tekstil firmaların büyük bir çoğunluğu Amazon'a ürün üretmek ve ona göndermekle ilgili ciddi bir gayret içerisindeler. Niye? Çin'le alakalı çünkü artık Amazon tedbir almış durumunda pandemi sonrasında. Onun dışında bireysel girişimciler için, bireysel girişimcilerin durumu da Amazon için önemli. Ve tekrar söylüyorum, motto neydi? Dünyanın malını depolamak isteyen ve dünyaya satmak isteyen bir Amazon'dan bahsediyoruz. Herkes Amazon'da mağaza açabilir bu sebeple. Ve herkes ister stoklu ister stoksuz Amazon'un içerisinde son tüketiciye ürün gönderebilir. Amazon bunu istiyor, bunu yap diyor. Ve bize bunu yaparken bizi şöyle tanımlıyor. Diyor ki size, sen benim satış ortağımsın. Seni burada bir müşteri olarak görmüyorum. Bu ekibin içinde sen de bir satış ortağısın diyor. Ve ben sana bunu izin veririm. Bu büyük trafiğin içine girebilirsin, benim kurallarıma uyarsan diyor. Şimdi peki Amazon'la beraber şeyi konuşalım. Yani peki nasıl satış yapacağız Amazon'un içinde? Hangi satış modelleri var? Bir tek stoksuz mu var? Stoklu da satabilir miyiz? Biz Antalya'dan bir ürünü üretiyoruz ya da ürettirebilme imkanına sahibiz. Gönderebilir miyiz? Şimdi onları konuşalım. Ve birçoğumuzun belki bildiği, duyduğu dropshipping diye bir kelime var. Bu işe yeltenenlerin, yeltenmeye çalışanların başına bela olan bir kelime bu. Bir hata yaptığımız için.